Çocuklar. Ay, ne yapalım bugün? Neler yapalım, neler istiyoruz? Hı? Annesinin aşkı.
Neler eğlenelim.
Eğlenelim. Nasıl eğlenelim?
Bir şeyler yapalım.
Nitoş. Ama önce kahvaltımızı yapacağız. Babaya yemek yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
Sonra da eğlenecek bir şeyler buluruz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Seviyorum. Öpücük.
Mua.
<laughs> İyi ki varsınız çocuklar.
Dede bye bye.
<laughs> Dede.
Dede bye bye.
Dedeye mi atalım bunu?
Bye bye. Bye bye dede. Bye bye.
Hadi bakalım içeri geçin, size güzel bir şeyler açayım televizyonda.
Dede bye bye.
İster misiniz?
Baba dede.
İster misiniz bir şeyler izlemek?
Teki topu.
Bunu izleyelim.
Kıdit ve temizler. Kıdit ve temizler.
Evet, Kadit ve Tembikler. Çak bakalım. Bravo. Çocuklar. Ay, ne yapalım bugün? Neler yapalım, neler istiyoruz? Hı? Annesinin aşkı.
Neler eğlenelim.
Eğlenelim. Nasıl eğlenelim?
Bir şeyler yapalım.
Nitoş. Ama önce kahvaltımızı yapacağız. Babaya yemek yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
Sonra da eğlenecek bir şeyler buluruz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Seviyorum. Öpücük.
Mua.
<laughs> İyi ki varsınız çocuklar.
Dede bye bye.
<laughs> Dede.
Dede bye bye.
Dedeye mi atalım bunu?
Bye bye. Bye bye dede. Bye bye.
Hadi bakalım içeri geçin, size güzel bir şeyler açayım televizyonda.
Dede bye bye.
İster misiniz?
Baba dede.
İster misiniz bir şeyler izlemek?
Teki topu.
Bunu izleyelim.
Kıdit ve temizler. Kıdit ve temizler.
Evet, Kadit ve Tembikler. Çak bakalım. Bravo.